Tüm müsbet dinlerin, felsefelerin ve bilimlerin nihai hedefi her şeyi anlamaktır. Hakikati bulmaktır. Evrenin anlam denilen büyük sırrını çözmektir. Tanrılar, size şükürler olsun ki hiçbir zaman bulamayacaklar. Şükürler olsun ki ne İsa, ne Musa, ne Mevlana, ne Buda, ne Hawking, ne Bohr, ne de Einstein. Bu yolda birer masalla uykumuzu getirmekten başka bir şey yapamadılar. Çünkü insan için tek gerçek cehennem. Yaratılışın, varoluşun ve sonsuzluğun, hayatın ve ölümün, ruhun ve bedenin esrarının bilindiği, olabilecek evrenlerin en kötüsü olan anlamlı bir evrende yaşamaktır. Önceleri heyecan ve huşu içinde dinleyeceğimiz o büyük cevap, zamanla büyük bir can sıkıntısına dönüşecektir. İntiharla bile kurtulmanın artık mümkün olamayacağı, çünkü ölümün bile esrarını yitirdiği, çıkışı, kurtuluşu ve selameti olmayan bir sonsuz azaptır böyle bir alem. Hayatın ve evrenin mutlak ve kesin bir anlamı olmadığı için özgür ve neşeliyiz biz. Büyük cevabı bilmediğimiz ve hiçbir zamanda bilemeyeceğimiz için kendi kendimize büyük sorular sorup büyük cevaplı ninniler uydurarak, kah ağlayarak, kah gülerek konup göçüyoruz bu alelacayip alemden.